Siz ne derseniz yapacak bir şey yok. Alsın abi. Şimdi sektörde savunma sanayi zaten büyük bir ivme kazanmış. Büyük bir desteklerle beraber birçok ülkede faaliyet gösteriyor. Ee, sektör açısından da birkaç ay önce de zaten iyi bir fuar gerçekleştirdik. Farklı ülkelerden gelen misafirlerimizle yine bu fuarda beraber olmaya çalışıyoruz. Ürünlerimizi onlarla beraber tanıştırıyoruz. Ee, ulaş, ulaşabildiklerimiz müşterilerimizle pandemiden sonra burada yüz yüze görüşerek yeni ürünlerimizi tanıştırıyoruz. Böylelikle daha iyi bir sinerji yakalamaya başlıyoruz. Hem tabanca konusunda hem polimer gövdeli hem de çelik gövdeli ürünler üretiyoruz. Bu ürünlerde iki klasmanda da e, ürün imalatımız devam ediyor. Her iki tarafta da ihracat yaptığımız ülkeler mevcut. Ama ana pazarı tabii ki Amerika Birleşik Devletleri gerçekleştiriyor. İmalatını gerçekleştirdiğimiz ürünlerimizin büyük bir çoğunluğunu Amerika pazarında yer alıyor. Bunun yanında altmıştan fazla ülkeye de ihracat gerçekleştiriyoruz. İhracat tarafından hem kolluk güçlerinde hem de bireysel kullanımlarda yer alıyoruz. Halihazırda devam eden bir bazı projelerimiz mevcut. Tabanca ürünlerimizin yanında arkamızda görmüş olduğunuz gibi piyade gru-, piyade tüfeği grubumuz da var. beş elli altı ve yedi altmış iki grubunda iki farklı piyade tüfeğimiz mevcut. Halihazırda imalatı devam etmekte olup ihracat yaptığımız, tabanca ihracatı yaptığımız ülkelerde de piyade tüfeği de teminini gerçekleştiriyoruz. Pandemiyle beraber bazı sektörlerde daralmalar meydana geldi ama savunma sanayi burada çok büyük bir ivme kazandı.
Ee, özellikle son iki yıldır büyük bir yükselişte devam ediyor bu sektör. Ee, iki bin yirmi bir yılında yaklaşık olarak hedefimiz yüz elli bindi. Öyle düşünüyorum ki Aralık ayı içerisinde bu hedefimizi biz gerçekleştireceğiz. İhracattaki adetler ve e, talepler oldukça fazlaydı. Üretimimizin büyük bir çoğunluğunu artık ihracata yönlendirdik.